Arkadaşlar herkese merhaba, iyi akşamlar bizde. Şu an akşam, siz de bilmiyorum izlediğiniz zaman sabah mı olur, akşam mı olur. Neyse, hepinize iyi günler diliyorum. Bugün sizinle beraber valiz hazırlama videosu gibi bir şey çekmek istedim. Yarın İzmir'e gidiyorum. Dedim neden düzenliyorken biraz toparladım. Nasıl gösterebilirim bilmiyorum. Şurada gördüğünüz gibi o şekilde size göstermeye çalışacağım, düzenlemeye çalışacağım. Hem de görün. Biraz sohbet edelim. Böyle daha değişik bir video olsun istedim. Başlayalım. Burada gördüğünüz gibi böyle sonbaharda falan şöyle bir Eylül sonu falan giyeceğim şeyler. Burada genelde evde giyeceğim şeyler. Burada da evde gündüz giyeceğim. Burada da gezmelik şeylerim falan var. Burada pijamalarım var. Burada işte gömleklerim, şortum, pantolonum, taytım ve böyle tatilde giyeceklerim, pijamalarım falan var. Onları beraber sizinle beraber dizeceğim. Burada da şortlarım var. O da biraz dağınık olabilir. Yine toparlanmış hali, kusura bakmayın. Başlıyoruz. Öncelikle şu üst evde giyecek şeyleri falan koyuyorum. Ondan sonra ise şuradaki şortlarımı koyacağım. Evlilik şort falan dedim ama gayet hani güzel şeyler, şık şeyler. Bu şekilde şurada gömleklerim var. Şurada bunu nereden almışım gösterebilirim. Twist'ten almıştım bir iki sene önce falan. Güzeldi ama. Burada da aşağı Gap'in bir kolsuz böyle tek omuzlu şey var. Gömleği var bu şekilde. Çok yer etmeyecek şekilde koyacağım. Hatta bunu bir kere daha şey yapabilirim. Hani yer kaplamama açısından daha güzel olur diye düşünüyorum. Şöyle bir dizersem güzel olur. Bence güzel oluyor. Bu şekilde temiz düzenli olunca valiz de böyle daha kolay yerleşir diye düşünüyorum. Şurada da böyle iki tane böyle ne bileyim bir çeşmelik, alaçatılık gibi bir şeyler koymak istedim. Öyle. Şurada bir taytım var. Bunu yine buraya koyabilirim. Hani genelde evde ya da dışarıda yürüyüşte giyeceğim şeyler ama abi pantolonları falan zor sığdıracağım gibi. Şurada yine Süven'den almıştım. Bunu geçen sene, bunu da bu sene almıştım. Orada etiketi daha üzerine duruyor, annem almış. Denize falan hani gidersem. Giymek amaçlı bunu da buraya koyuyorum. Şurada da ay bunu yanlış şey yapmışım ama şortları <laughs> şöyle dağınıklığı çok görmeyeyim. Burada da böyle bir sürü yazlık şöyle bir Eylül Ekim gibi giyeceğim şortlar var. Kıbrıs'a da gideceğim için şort falan da koymak istedim açıkçası. Ama galiba şunları diyorum şuraya koysam nasıl olur? Hani tamam ayrı ayrı dizdim ama yine düzenli gerçi. Hani zor sığacak gibi duruyor.
Bu şortu da burada Antakya'da yaşayanlar bilir, Kupon Park'tan almıştım. Neyin? Hangi markanın güzel karma koma verim Only'den almışım. Güzel bir şort, tavsiye ederim. Şu an kendime çeviremiyorum. Kamerayı telefona çekiyorum zaten. Hem de beni görmeyin, valizi görün diye. Umarım sizlere de yani böyle mağazadaki gibi gerçekten dizdim yani. Biraz hani bakma evlilik şeyi olduğu için bunları ütülemedim. Biraz kırışık duruyor. O tarafta daha önceden yerleştirdiğim şeyler var. Ha, burada da hurç şeyi var yani. Böyle şeyleri koymak için. Neydi adı? İşte iç çamaşırları vesaire, o tarz şeyler. Bunu da teyzem bana geçen sene ameliyat olmadan önce göndermişti. İlk o zaman <laughs> giymiştim. Şu an hatırladım. Bayağı bir hatırası, anısı var bende. O şekilde bunu koyacağım. Hani üşürüm falan diye. Şunları mecburen buraya koyacağım. Çünkü valiz sığmıyor. Normalde daha böyle ayrı ayrı koyarım ama Kıbrıs'a da gideceğim. Kıbrıs'a gerçi eşya götürmüyorum. Bunları da bu arada Suven'den yeni almıştım. Hatta indirimde almışım 80 liraya falan. Bayağıdır yazdan beri hep görüyorum ama acaba alsam mı alsam mı falan. Pembesiyle arasında kalmıştım. Ama galiba bedenleri falan kalmış. Biraz daha ben normalde X large falan giyiniyorum. Hani pijamada böyle bir iki beden daha üstü olsun istiyorum ama gerçekten güzel bir şey. Tam böyle yazlık. Deniz şeyi yazdan beri alacağım ama keşke yazın başından beri alsaydım ama güzel yani, önerebilirim. Eğer varsa getirme imkanınızı da görmüşseniz alın bence. Kaçırmayın. Reklam falan yapmıyorum gerçekten. Ne giymedim daha ama güzel görünüyor. Burada da pijamalarım var. Ben böyle bir yatmadan önce pijama falan şeyim var böyle biraz. Merakım demeyeyim de hani böyle temiz temiz her gün şey yapmayı düşünüyorum. Dün evvelsi gün biraz annem de şey yapmıştı ama baktım ne kondu, hani acaba buna dedim çok mu eşya koydu falan dedim. Çünkü anneler biraz bilirsiniz bazen biraz fazla eşya doldurmayı seviyorlar. O yüzden dedim ben de bakayım dedim ama gayet güzel düzenli duruyor gibi bence. Bilmiyorum nasıl oldu. İnşallah fazla aslında koymadım. 2-3 tane pijama, 2-3 tane şort mort ama hemen doluyor. Gerçekten valiz hemen doluyor. Ama özlemişim valiz dizmeyi ya gerçekten. Şimdi bakınca böyle şey oldum. Yani Kıbrıs anılarım aklıma geldi. Şöyle koyayım sizi. Bu şekilde şurada biraz bu şekilde siz de beni izleyin. Biraz şey duruyor ama şurada yerleştiremediğim şeyler var ama durmuyor galiba kamera. Öyle işte. Siz nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Umarım her şey yolunda gidiyordur. Derslere başlayanlar. İnşallah yüz yüze güzel gidiyordur. Böyle sağlıklı, güzel bir dönem olsun hepimiz için. Son bir şeyler kaldı ama bunları nasıl yerleştireceğim onu bilemiyorum. Bir şey yapayım, olmadı. İç tarafını yerleştirebilirim.
Burada da gördüğünüz üzere biraz daha rastgele yerleşmişim ama burada da pembe, pembeler dünyası bir alan görüyoruz. Gerçekten çocukluğumdan beri pembeye aşık bir insanım zaten. Mayomu da çok severim. Burada hep bikiniler, Zeki'nin şeylerin bikinileri oluyor. Şimdi ben ama bu bluzları biraz buralara yerleştireceğim. Bayağı boş alan var zaten. Neden olmasın diyorum. Böyle hızlı hızlı yerleştireceğim. Allah böyle bir valiz hazırlayanlara, gerçekten ablalara, annelere, kızlara sabır versin diliyorum. Böyle şey yapmayı çok seviyorum. Böyle gittiğim yerde boşaltmayı falan, böyle hemen yerleşirim. Adapte olmayı seviyorum ama böyle gideceğim zaman falan, hani böyle bir yerden bir yere gideceğim zaman böyle eşya falan olduğu zaman ki yani çok bir şey koymadım gerçekten, böyle az öz şeyler koyuyorum. Biraz şeyine koydum. Gelişi güzel koydum ama sığsın diye mecburen. Bu ara çekmedim. 3 ay boyunca çekmedim. Şimdi böyle bugün bir video çektim. Ve insanları yönlendirmesiyle alakalı. Muhtemelen onu önce izleyeceksiniz. Bunu daha sonra izleyeceksiniz. Ama öyle bir videoydu yani. Ama gerçekten güzel bir video oldu ama böyle hızlı şey yapınca, böyle bırakınca böyle bir an yani dedim artık bugün kalk bir duşa girdim, biraz daha böyle şey yaptım. Böyle video çektim, güzel bir video çektim. Ondan sonra dedim hani şey yapayım, bırakmayayım, araya açtığında bir hafta bile açsa böyle gerçekten başlayamadığımı fark ettim böyle. O şekilde ama bayağı gerçekten sıcak bugün. Bu arada nasıl görüntü kalitesi bilmiyorum. Güzel görünüyor ama size nasıl görünüyor? Umarım iyi görünüyordur. Arkadaşlar evet, an itibariyle bluzları falan şuralara ekledim mecburen. Çünkü başka alan yok. Bilmiyorum ne kadar oldu artık, kaç kiloya geçti. Umarım geçmemiştir. Bu kısımda burası bu şekilde. Şöyle gezdireyim. Ama gerçekten düzenli bir valiz oldu. Bence. Sadece şurada birkaç tane makyaj malzemeleri falan var. Şu terliğe güvenemiyorum. Bunu ben Almanya'da yurt dışına gittiğim zaman almıştım ama daha giyemedim. Etiketi bile üzerinde duruyor. O şekilde şunları biraz şey yerleştirince makyaj suyunda falan, daha doğrusu parlatıcıları falan koyabilirim de. Bu şekilde. Hani valizi kapatmaya geçiyorum birazdan. Artık şey koyup gösteririm antreye falan. Allah bilir kaç kilo çıkacak bilmiyorum ben de yani. Ki 10 kilo aldık güya. Biraz bu böyle çevirip konuşayım. 10 kilo aldık güya. Annem kendi adına aldı. Ama zaten beraber gidiyoruz ama bilmiyorum, inşallah yeter. Onun valizi tam 25 kilo geldi. Benim 15 hakkım var. Annemin de 15 hakkı vardı. 10 kilo alınca işte. Yani toplam 55 kilo. Bir de elimizde de birkaç şey olacak. Bilmiyorum. <laughs> Belki biraz daha alacağız gibi geliyor.
Bu merak ediyorum kaç kilo çıkacak. Ona göre artık şey yaparız. Bir makyaj suyu falan o tarz şeyleri koyayım. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Şimdi bir sıvı olarak koyabileceğim şey var şu anda. Nivea'nın makyaj suyu var. Ama nasıl bir mantık oluşturmuş olabilirim akmasın diye bilmiyorum. İşe yarar mı bilmiyorum da. Daha beter açılmasından korkuyorum. Ama yok yani sağlam gibi duruyor. Yani inşallah akmaz. <laughs> İçeri gidip poşet getirmeye üşeniyorum. Ama ne olabilir ki ya? En kötü patlar. Tekrardan yıkanır çamaşırlar falan. Bir de bu concealer falan onları koyuyorum. Onlarda bir şey yok zaten de. Makyaj kaş sabunu falan var. Şurada gördüğünüz üzere. Görebiliyor musunuz bilmiyorum da. Şunları aralara koydum. İnşallah akmaz. Öyle. Bu arada inşallah vlog şeyini biraz iyi çekebiliyorumdur. Biraz o konuda hani çok çekmediğim için pek şeyime girmiyor yani, ilgi alanım mı diyeyim artık ne denir bilmiyorum da. Yani onları pek şey yapmadığım için yani genelde hep konuşarak çekiyorum. O yüzden zaten çok da çektiğim söylenemez ama inşallah güzel oldu. Ama ilk mi birinci ya da ikinci vlogum falan oluyor bu. Ama arada böyle İzmir'de falan ya da Kıbrıs'a gittiğim zaman çekmeyi düşünüyorum. İzleyenler varsa falan hani bana yazarlarsa hani vlog çek güzel olur. Hani bunu daha çok seviyoruz ya da şunu sevmiyoruz falan gibi. Yani her eleştiriye açığım. Öyle artık valizi kapatacağım. Çünkü habire koydukça bir şeyler koyasım geliyor. O yüzden videoyu da çok uzatmak istemiyorum. Arkadaşlar şaka gibi ya. 18.6 kilo geldi. Ve biraz çıkarttık bir iki bir şey daha. Çünkü kilo bile almıştık yani. Baya yani bir tane iki üç tane de şort çıkarttım. Biraz fazla geldi o an koydum. 17.8 geldi. Yani artık dedik bitirdik. Benim 18, annemin 25, abimin 13. Toplamda işte tam 55-56 kilo denk geliyor. İnşallah bir sıkıntı çıkmaz yani. Ama gerçekten inanılmaz yoruldum yani. Gerçekten bayağı. Ay ne kadar gerçekten duyuyorum ya. Bunu biraz aşmam lazım galiba. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.